Merhaba sevgili Kitapandkitap takipçileri, sizleri tanıtmak istediğimiz serimiz 3. sınıf sıfırdan kodlama serisi. Dikkat, mantık, zeka, görsel ve sayısal egzersizler eşliğinde hazırlanmış harika bir kodlama eğitimi, bir sınıf öğretmeni olarak çok beğendiğimi belirtmek istiyorum. İçerisindeki 3 kitabımızın her biri 80 sayfa, geniş ebatta hazırlanmış ve etkinlikler birbirinden özel ve güzel. A, B, C kitapçıkları şeklinde kolaydan zora doğru giden bir sıralama var. En başında bu kitapların çocuklarımıza neler kazandıracağı ile ilgili kazanımlar bölümü var. Algoritmik düşünme becerisi, analitik düşünme becerisi, sözel düşünme becerisi, matematiksel düşünme becerisi, 3 boyutlu düşünme becerisi, görsel dikkat, problem çözme, mantık, akıl yürütme, planlama ve organizasyon becerileri kazandırıyor. Yeni nesil sınavlarda, yeni sorularda, yeni tarz sorularda artık bu tarz özellikleri olan çocuklar daha kolay soruları çözüyor. Her etkinliğin öncesinde örnek bir çözüm ve bu etkinliğin nasıl yapılacağını anlatan bölümler var. Yine hangi kazanımları içerdiğini de gösteriyor baştaki kazanım tablosuna göre. İçerisindeki etkinliklerin her biri farklı farklı ve gerçekten çok eğlenceli. Çocuklarımızın eğlenerek uzun süre başından kalkmayacakları bir set haline getirilmiş ve gerçekten çok başarılı olmuş. İçindeki etkinliklerin çözümleri de en arkasında mevcut. A kitapçığında biraz kolay, B kitapçığındakiler artık zorlaşıyor. C ve C kitapçığında ise daha da zorlaşıyor. Özellikle bu matematik etkinliklerini işlem becerisi kazandırması adına çok beğendiğimi de belirtmek istiyorum. İçerisinde yine çok çok beğendiğim müthiş etkinlikler yer alıyor bu serinin. Anaokulu 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf ve 4. sınıf serileri var. Kitapandkitap.com'dan sıfırdan kodlama şeklinde arama yaptığınızda karşınıza çıkacaktır. Siparişinizi kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Kapıda ödemeyle, kredi kartıyla veya havale seçeneğiyle Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Yine WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten de sipariş verebilirsiniz. Instagram, Facebook direkt mesaj yöntemiyle de siparişinizi kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.